Kulun ahdi büyük sözü la ilahe illallah'tır. Allah'ın dininin özü.
La ilahe illallah, La ilahe illallah.
Kevni kanun, şer'i kanun, Halık odur hakkı onun, kabul ifadesi kulun.
La ilahe illallah, La ilahe illallah. Tevhid dindir, tevhid nizam, hem imandır hem de İslam. İlk sözümüz ve son kelam La ilahe illallah, La ilahe illallah. Tevhid dindir, tevhid nizam, hem imandır hem de İslam. İlk sözümüz ve son kelam La ilahe illallah. La ilahe illallah.